Video aralarında abim bana seslendi. O yüzden aralarda abimin sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Herkese selomiş kollar. Bugün sizlerle Valorant oynayacağız ama ne yapacağız? Troll troll. Şimdi şuradan tam gaz. Ben editten geliyorum ve kanalıma abone olup videoma like atar mısın? Lütfen. Hadi video keyfini bölmeyeyim o zaman, devam. Kim? Evet, Stockholm falan filan zaten.
Karşılaşma bulundu.
Tamamdır. Oyun sesi de kısayım birazcık. Ama girdik.
Güzel. Hadi.
Bana fakir demeyin.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Hadi girelim bakalım ne olacak.
Şu radyaniti kapalım da eve dönelim. İyice uyku bastırdı. Bana alabilecek var mı acaba?
Ha. Geldim çok şükür ki ne. Şimdi şuradan.
Evet arkadaşlar, bu tur kimin götüne dolaşayım?
Aa. Ne diyorsun be? Aa, ter.
Ya üf, veletlere denk geldik amına koyayım.
Kendisi on üç yaşında.
Evet, on üç yaşındayım ya. Nasıl da tek attım.
Sen kadın mısın anlamadım onu da.
Evet, ben kızım.
Yük kalmadı ki.
İlk beş saniye sesin erkek gibi gel, affedersin ama.
Oluyor ya, diyorlar öyle, boş ver.
Ah!
Sen kaç yaşındasın Jet?
Ben mi?
Ben kaçar.
Ben on iki.
Hmm, anladım.
Pil bitiyor.
Neon gel de kapatayım orayı ya.
Hızlı hızlı.
Spike kuruldu.
Bariyer kuruldu.
Hadi bakalım. Hmm, çok iyi bir troll olacak. Kötü oynadım biliyorum. Çünkü birazcık şey bahane bulmaya çalışıyorum. Skin yoktu ya. Hadi.
A'da düşman görüldü.
Ya de haydi.
İyileşti.
Dolduruyorum.
Aman. Hadi.
Dolduruyorum.
Neon ne yapıyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayda.
Ya hadi patla. Ya ne yapıyor? Hadi. Yazıklar olsun be.
Cypher, nerede olduklarını söyle, gerisini bana bırak.
Hop.
Ben kaçar.
Tamamdır. Bakayım kayıt alıyor mu lan? Arada bir kayıt gidiyor. Hello, tamam alıyor.
Dolduruyorum.
Hop. Ya F P S niye gözükmüyor da?
Jet.
Efendim.
İsim nereden esti?
Yardım lazım. Bak burası.
Nickname.
Ya bu is-, bu nickname bulmak için şakasız yarım saat falan bilgisayarda oturdum. Bir anda aklıma Pompalı Nuriye ismi geldi. Sonra da Kezban'a çevirdim.
Ha.
Yardım lazım.
A'da düşman görüldü.
Ben de bu ismi bulmak için bayağı uğraştım.
Atırsızı ne?
Daha çok çalış.
İndirdim. Zorba hazır.
Burada düşman. Neyim ben?
Yanlış attım.
Ben ben neyim? Eğimim bu ne? Berbat.
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Ya düşmanlar nerede?
İyi savaş.
Herkes düşman düşman vuruyor. Bende yok. Ana! Ay nerede?
Aşağıda yetmiş beş vurdum, alırsınız.
Ya bu düşmanlar nerede? YouTube videosu çekiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya YouTube videosu çekiyorum. Rezil olacağım herkese. Bir türlü vuramadım kimse. İsmime bakmayın sakın. İsmime bakmayın sakın. <clears throat> Bu nasıl isim de demeyin. Trollü nasıl mı yapacağız? Şimdi e, tam gaz beş tur biliyorsunuz. beşe beş biterse berabere falan oluyordu diye biliyorum. Ya da bir tur daha oynanıyor. Şimdi ilk iki tur çok iyi oynayacağız. Ben e, normalde kötü oynuyorum ama iyi oynamaya çalışacağım. Şerif'le güzel oynarım ben. Bakayım. Evet. Stockholm falan filan zaten.
Karşılaşma bulundu.
Tamamdır. Oyun sesini kısayım birazcık. Ama girdik.
Ve gerçekten de kimseyi vuramadım ve o an zor olduğumu anladım andı.
Güzel. Hadi.
Ben şu an gel editten geliyorum. Bu videoyu sabah çektim. Şu an akşam yeni yeni editliyorum.
Bana fakir demeyin.
Yani gerçekten ben hiçbir şey başaramamışım, onu fark ediyorum. İzledim de lan bu kadar mı kötü oynanır? Şimdi bana verseniz güzel oynarım. Allah Allah. Sinirlerim bozuldu bak.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bak koltuğum sizi kafes dövüşüne davet ediyor. Siz değil beni. Kendi kendimle koltukla kafes dövüşü yapacağım, hadi bak.
Hadi girelim bakalım ne olacak.
Şu radyaniti kapalım da eve dönelim. İyice uyku bastırdı. Bana alabilecek var mı acaba?
Ha. Geldim çok şükür ki ne. Şimdi şuradan.
Evet arkadaşlar, bu tur kimin götüne dolaşayım?
Aa. Ne diyorsun be? Aa, ter.
Ya üf, veletlere denk geldik amına koyayım.
Kendisi on üç yaşında.
Evet, on üç yaşındayım ya. Nasıl da tek attım.
Sen kadın mısın anlamadım onu da.
Evet, ben kızım.
Yük kalmadı ki.
İlk beş saniye sesin erkek gibi gel, affedersin ama.
Oluyor ya, diyorlar öyle, boş ver.
Ya ben öldüm ya. Aa, rezil oldum.
Jetlerinden bir cacık olmaz. O iş bende. Hızlı hızlı.
B mi denesek ya?
Yana fakir. Den deneyelim. Ya şimdi bana fakir diye fakir demeyin.
Burası.
Benim bir hesabım var full skin ama şimdi o hesaba şifresini unuttum. Acil de video çekmem gerekti. Ya de haydi. Hadi B deneyelim. Ben B de, ben bu haritayı sevmiyorum nedense ya.
Ben de oynayamıyorum burada.
Hadi hadi hadi.
Her taraftan arkalayabilirler.
Midi kapatacağım ben şimdi.
Kapa abla, arkandayız. Parça oy verelim abla.
Mid'den giriyordu tam bu arada.
Duvarı kırayım mı?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bizans.
Sen sola bak, ben sağa bakayım. Ya neon bakıyorsa.
Tamam.
Tam gel.
İki
Yukarı bak. <laughs> Derken.
Göster gücünü ufak bey.
Yukarı bak diye bir film vardı.
Zorba birini vurdu.
Zor, zorba birini vurmuş.
Çok yavaşsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya arkalama.
Ben kaçar. Yük
Arkadaşlar ben Phoenix'e iki yüz yetmiş dört vurmuşum, o nasıl oluyor?
Neye neye neye?
Phoenix'e iki yüz yetmiş dört yok, Omen Omen Omen. A bir İngilizce.
Bir şey olmaz.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcamadıklarımızı ben kaybedeceğiz.
A'da daha mı iyiydik ne?
A'ya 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 koşun.
Burası.
Arkadaşlar troll iptal oldu. Ben bu insanlar çok dur. Sage arkadaşlık atayım mı?
At. Fark etmez de. Ben arkadaşlarla gireceğim. Arkadaşları bekliyorum.
Tamam. Ben YouTube videosu çekiyordum. Troll videosu ip- iptal oldu troll videosu.
Çizelim şunları.
Niye?
Çünkü neden ben de bilmiyorum. Bir anda troll yapmayasım geldi. Normal oynayasım geldi.
Hadi hadi hadi.
Yapma yapma, boş ver.
Kötü bir şey. Tamam.
Yavaş.
Hadi bir kill daha alırsam ultim de olacak. Ben ultiyle yargı dağıtıyorum.
Jet jet çekil.
Allah belanı vermeyin. Ölüyordum.
Acıdı mı?
Ya
Ultim hazır.
Cypher Neon o kadar da iyi oynamıyor. Lan! Arkadaşlar zor oluyoruz.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Arkadaşlar tüm hüner tüm hünerlerimizi ortaya koyalım.
Acıktık sanki ha?
YouTube videosu çekiyorum. Rezil olacağım ya ben millete.
Dolduruyorum.
Yeminle rezil olacağım. Rezil olduk bile zaten. A gel. A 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 A.
Biz B'ye tutalım gel.
Tamam geliyorum.
Hızlı hızlı.
Dur arkadaşlık atayım. Şu elde bitsin bir arkadaşlık atayım. Aa, bu el bitince çıkıyoruz değil mi?
Evet. B'de Spike.
Spike B'de düştü.
Spike B'de görüldü.
Dört can.
Attım.
Tamam, koru beni, ben kabul edeyim.
Okey.
Bir düşman kaldı.
Burada burada burada.
Ya ben sola bak.
Orada.
Ben sola bakar.
Solda sol. Önünde. Git sen. Sağda sağda. Heh. Spike aldı büyük ihtimalle. Sa- ya troll yapma. Şey.
Ne trolü?
O içerideydi, küçük yerde.
Allah belanı ver.
Ne yaptın Jet? Helal.
Sen mi beni geçecektin?
Oy ne güzelmiş bu şerif.
Ay ay.
Kötüye de bir şey oluyormuş demek ki.
Sana vereyim mi, ister misin? Oy, bunu, bu, bu skin adını alacağım. Kredi kartımda sıfır lira bu arada.
Senin kredi kartın mı var?
Evet.
Anlıyorum.
Kredi kartı değil de banka hesabı.
Anlıyorum.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Atıyorum Şerif'i sana ya da atmıyorum, süre bitti.
Yok atma.
Ya bu Beylikdüzü ne kadar soğuk, dondum. Icebox'tan daha soğuk.
Gel buradan arkalayalım.
Hadi hadi hadi.
Arkalayalım abla, bir arkandayız. Ya burada niye Suriye bayrağı? Sol geliyor herhalde.
Aldım sesi.
İndirici sesi.
Oğlum
Hızlı hızlı.
Neon'un skinini çaldım, çok iyiymiş. Al alacağım.
nerede bunlar amına koyayım?
Spike yerleştirildi.
Ben de anlamıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ben bir el güzel oynuyorum, bir el kötü oynuyorum.
Senin için.
Allah razı olsun.
Rica ederim.
Ne oldu? Dur, Ziya, Ziya kim bilmiyorum da bağırıyor.
Ben kaçar.
Öldü herhalde. Abla sen niye yavaşlatan küre tutuyorsun elinde?
Ya beni neden blok ettin ki?
Ah, kızdım ama.
Özür, özür dilerim.
Dolduruyorum.
Burada.
Dolduruyorum.
Tek tabanca.
Bye bye.
Saldıranlar kazandı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Şimdi bakayım kayıt alıyor mu lan? on saattir. Heh, tamam alıyor mu? Alıyor. Şimdi taşımış ya, taşıdı. Şimdi bir tur daha oynayacağım. Yine tam gaz. Bu sefer troll yapacağım. Önceki tur yapmak istemedi canım. Bu tur yapacağım.
Karşılaşma bulundu.
Hoppa. Ay ne oluyor? Ah. Dakika başı kayıt yapıyor mu diye kontrol etmem gerekiyor. Ana vatanı Güney Kore'ymiş. Hiç de benzemiyor bu arada. Düzelsin acilen. Remodel, remodel, net, remodel. Bu biraz daha çekik yap şuraya. Yok, çekiklik yeter. Yüz hattı benzemiyor. Birazcık böyle bir hafif bir V olsa çok iyiymiş. Bir de alın çok geniş. Saçlar birazcık daha fazla olacak. Acil remodel. Hiç Güney Koreli'ye benzemiyor. Ay. Selam. Trolle başlıyoruz.
Selam.
Hangisi konuştu? <laughs> Ya kaynana sever troll yapıyor. Ya troll yapma, videoyu çekiyorum o kadar rezil olacağım herkese.
Seç.
Seçmiyor, bilerek yapıyor. Bilerek yapıyor. Ay az önce bir şey jumpscare yedim.
Karşılaşma bulundu.